Sevgili izleyiciler, izin biletlerinizi almayı unutmayın çünkü yaz aylarında bilet fiyatlarında büyük bir artış olacak. Avrupa'dan Türkiye'ye uçak bileti almak giderek daha pahalı hale geliyor. Uzmanlar özellikle 1 Mayıs sonrası havacılık vergisi artışıyla birlikte bilet fiyatlarının önemli ölçüde yükseleceğini belirtiyor. Türkiye'ye olan talebin de artmasıyla yaz aylarında bilet fiyatları daha da pahalı olacak. Havayolu şirketleri maliyet artışlarını yolculara yansıtmaktan kaçınmayacaklarını açıklarken Ryanair gibi büyük şirketlerse bu artışın etkilerini duyurdu. Bilet fiyatlarının %4 ile %6 arasında artacağı ifade ediliyor. Bu artışlar özellikle yaz aylarında seyahat etmeyi planlayanlar için büyük bir finansal yük oluşturacak. Almanya'dan yapılan uçuşlarda en fazla tercih edilen destinasyonlar arasında İspanya, Türkiye, İtalya ve Yunanistan öne çıkıyor. Ancak uzmanlara göre özellikle Türkiye'ye olan talep yaz aylarında daha da artacak. Türkiye'nin tatil cennetlerine olan yoğun ilgi ve yaz sezonunun yaklaşması bilet fiyatlarının daha da yükselmesi anlamına geliyor. Türkiye'ye gitmek isteyenler yaz tatili için bilet almadan önce fiyatların artacağını göz önünde bulundurmalı. Özellikle tatil sezonunun başladığı dönemde Türkiye'ye uçan uçakların doluluk oranı artacak ve son dakika biletleri çok daha pahalı hale gelecek. Havayolu şirketleri dinamik fiyatlandırma sistemi uyguladığı için uçuş tarihine yakın zamanda yapılan rezervasyonlarda fiyatların hızla arttığı biliniyor. Bu nedenle seyahat etmek isteyenlerin erken rezervasyon yaparak daha uygun fiyatlardan yararlanması önem kazanıyor. Uzmanlar özellikle yaz aylarında Türkiye'ye gitmeyi planlayanların şimdiden biletlerini de almalarını öneriyor. Erken rezervasyon yaparak yüksek fiyatlardan etkilenmemek tatil planı yapanlar için büyük bir avantaj sağlayacak. Ayrıca bazı havayolu şirketlerinin belirlediği son dakika fırsatlarının daha yüksek fiyatlarla sunulabileceği göz önünde yine bulundurulmalı. Bilet fiyatlarındaki artış sadece yurt dışı tatil planı yapanları değil, aynı zamanda Türkiye'deki tatil köylerine, otellere ve yazlık yerlere seyahat etmeyi planlayanları da etkileyebilir. Türkiye'ye uçmayı planlayan Alman turistler erken rezervasyon yaparak bu fiyat artışlarından etkilenmekten kaçınabilir. Sonuç olarak yaz aylarında tatil planı yapanlar için erken bilet almak çok daha mantıklı bir seçenek olacak. Havayolu şirketlerinin maliyetleri yolculara yansıtmaktan kaçınmayacakları da göz önünde bulundurulursa tatilciler biletlerini erken alarak yüksek fiyatlardan da bir nevi korunmuş olabilir. Bilet fiyatları ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz.